E, haberler kötü. Neden diyeceksiniz? F E D tutanakları e, açıklandı ve faiz artışı ve arz sorununa vurgu yapıldı deniliyor. Haberlerde de zaten e, duydunuz, gördünüz. Abonelerimiz de görmüştür. Şimdi ben tutanaklara baktığımda e, aynen bizim daha önce öngördüğümüz şekilde bu F E D'in e, faiz artışlarının, bilanço küçültmesinin başımıza büyük bir bela olarak geldiğini görüyoruz. Ve e, sıkıntılı tarafı şu, hani neden kötü haber diye başladım. Bu etkiyi zaten bekliyorduk ama bu etkinin takvimi, takvim olarak zamanı daha da erkene gelmeye başladı. Şimdi ben aldığım notları şöyle sizle ve izleyicilerimizle paylaşayım. Tutanaklar ne diyor? Bunu bir derinlemesine inceleyelim. Daha sonra kıymetli yorumlarınızı isteyeceğim sizden. E, biliyorsunuz zaten Aralık'ta bu enflasyon geçicidir söylemini bırakmışlardı ki biz yayınlarımızda burada yazdan beri şunu söyledik. Dedik ki Amerika'da enflasyon kalıcı. Burada Avrasya Yatırım'ın abi sizin ve benim görüşlerimiz tam isabet e, kaydetti. Dot plot dedikleri hadise var. E, yani e, F E D üyelerinin faiz beklentileri nokta analizi diyoruz ki işte geçmişte bu yirmi beş puan yarım puanken şimdi yetmiş beş puana çıktı. Yani üç tane faiz artırımı. E, neydi geçmişteki denklem abi? İşte Mart'ta ilk faiz artışı olur. Ondan sonra bilanço küçültme de Temmuz gibi başlar diyorduk. Şimdi geçmişteki düşünce buydu. Bilanço ne? Amerika'nın salgında durumu kurtarmak için bastığı sekiz nokta sekiz trilyon dolarlık bir büyüklük var. iki bin yirmi Mart'ında bu zaten dört nokta dört trilyondu. iki bin sekiz krizinden gelmişti. Tam bunu adamlar azaltmaya çalışırlarken salgınla beraber dört nokta dört daha bastılar ve bu korkunç bir para miktarı arttığı için enflasyonu da arttırdı. Şimdi bu tutanaklardaki sıkıntı şu. Biz bu bilanço küçültmeyi Temmuz'da yapalım derken adamlar Mayıs'a çekmeye başladılar. Bunu tartışmaya başladılar. Ve neden çekiyorlar dediğimizde biz bunu hazine ve maliyeye, firma sahiplerine, hane halklarına buradan sürekli anlattık. Sürekli buradan gelecek, Atlantik'ten gelecek tsunami'ye hazır olun dedik. Bunu böyle bir e, egzajere etme ya da hani çok izlenelim diye demedik. Bu bir finansal iktisadi gerçek olarak Türk ekonomisinin üstüne geliyor dedik. Neden? Çünkü Fed'in acelesi var artık. Enflasyon yukarıya çıkmış. Hep şunu vurguladık. Amerika elli eyalet, Amerika'da elli eyaleti bir arada tutan Amerikan rüyasıdır. Bu da düşük işsizlik ve düşük enflasyondur. Şimdi enflasyon yukarıya doğru bu kadar giderken sekiz nokta sekiz trilyon dolarlık tarihin en büyük para miktarı varken ne karşımıza çıkıyor? Beklenenden daha hızlı, beklenenden daha sert bir hareket geliyor.
Remzi abi, burada Fed'in geçmişteki davranış biçimine baktığımızda ki e, bu davranış biçimine bakarak yorum yapıyor birçok Türkiye'deki iktisadi otoritede, işte devletidir, iktisatçılarıdır, e, bankacılarıdır. Ama bu yanlışa düşmemek lazım. Neydi geçmişte? iki bin sekiz krizinde bastıkları parayı iki bin on beşte dört buçuk trilyon dolara çıkardılar. Ondan sonra varlık alımını bitirdiler. Akabinde faiz artışı yaptılar. Daha sonra bilanço daraltması. Ama bu zamanın geçmişten bir farkı var Remzi abi. O da şu. Fed'in bu son toplantı sonuçlarına ben baktığımda, tutanağı okuduğumda adam şunu söylüyor. Varlık alımını bitirip bitirdiğim gün faiz artıracağım ve onun hemen akabinde, yani aynı günlerde ben bilanço daraltmaya başlayacağım diyor. Dolayısıyla sen burada gidip iki bin on beş iki bin on sekiz arasındaki Fed davranışının aynısı iki bin yirmi ikide karşıma gelecek diyemezsin. Ben o yüzden dolar T L'de bir tsunami etkisi yaratır diyorum. Çünkü bu üçünün bir araya gelmesi, yani varlık alımı bitmesi, faiz artışı ve bilançonun daraltılması üst üste geldiği zaman çok can yakabilir Remzi abi. Ve e, bunun sebebi de şu, biraz önce de söyledik, biz bunu tahmin ettik seninle daha önceden. Enflasyon Fed'i terse getirdi abi. Ve Fed de acil bir şekilde harekete geçme kararı verdi. E tabii ki bunun söylenmesi bile borsalarda, altında ve coin'de aynen önceden de dediğimiz gibi bir satışı da beraberinde getirdi. Burada şimdi tehlike çok büyük. Neden büyük diyorum? Şundan dolayı. Şimdi Fed'in baktığı Amerika'da iş gücü verileri de var abi. O iş gücü verilerine baktığımızda şimdi e, raporlar açıklanıp duruyor. E, müthiş bir e, iş gücünde kaçış var. Yani nasıl? İnsanlar bir kere çok e, süratli bir şekilde emekli olmayı tercih ediyor. E, bugüne kadar e, sosyal yardım çekleriyle döndükleri için çalışma ihtiyacı hissetmediler ve Omikron'dan, hastalıktan korktukları için iş gücü piyasasına girmiyorlar. Peki bu ne gibi bir sonuç doğurur? Bu şunu doğuruyor abi. Amerika'da e, emek arzı azaldığı için işlerin devam etmesi için çok daha fazla saatlik ücretler artmaya başlayacak. Saatlik ücretlerin, işte aylık maaşların artması enflasyonu yukarıya doğru çekecek ve enflasyon yukarıya gittikçe Fed'in daha hızlı aksiyon alması gerekecek. Bu birincisi. İkinci noktada dönüp P M I rakamlarına baktığımızda yine ben tutanaklarda görüyorum bunu. Tutanaklarda zikretmemişler ama tedarik ve teslimatlarda düzelme var Batı'da. Dolayısıyla on beş Aralık tutanağında mesela bundan bahsetmiyor. Lakin bu tedarik ve teslimatların sürelerindeki düzelme piyasayı canlandırıp yine enflasyonu yukarıya doğru çekecek ve bütün bunlar bir arada abi bence on beş Aralık tutanağını incelediğimiz zaman Fed'in finansal dünyasında çok büyük bir dönüşümün olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bu dönüşümün Türkiye'ye etkileri olacaktır. Böyle biraz uzun oldu ama bu bilgileri de vermem gerekiyordu. Senin yorumunu merak ediyorum abi.
Türkiye halen bir akıl tutulması yaşıyor Evren. Bakın, kur korumalı, şu, bu, bugün dün akşam merkez, pardon B D D K'nın rakamları vardı. Kur korumalı hesaplarda bir bakıyoruz ki maalesef döviz tevdiat hesaplarından kayma bir, yüzde bir iki. Çok düşük bir rakam. Yüzde bir iki için girme bu işe. Diğer hesaplarda doksan milyarlık bir giriş var. Yani zaten onlar mevduat müşterisi. Yani adam doları getirip satmadıktan sonra sen ona niye kur koruması veriyorsun Evren? Yani bu bir akıl tutulması. Burada biz bu yanlışı yapıyoruz. Hemen arkasından senin iddian Suudi Arabistan olayı. Ben bu görüşe katılmıyorum Evren. Ha belki Fed'in bu kararı olmasaydı, bu kadar erken alma kararı olmasaydı Suudi Arabistan'dan gelecek on on beş milyar dolar belki e, Türkiye'ye biraz üç dört ay zaman kazandırabilirdi. Ama artık Türkiye'nin önünde zaman kalmadı Evren. Bütün ülkeler elini çabuk tuttu ve biz halen daha e, faiz netice e, faiz enflasyonun neticesidir gibi kısır bir döngüyü tartışmaya devam ediyoruz maalesef. Bütün dünya aptal, sadece Türkiye akıllı Evren. İşte biz bu akıllılığın bedelini Fed'in faiz kararını e, kararıyla beraber fazlasıyla ödeyeceğiz Evren. Fazlasıyla. İnsanlar halen daha onun farkında değil. Bakın biz bunu ilk e, seninle Amerikan on yıllıklarını gündeme getirmiştik. Bakın burada bir tehlike var dedik. Amerikan on yıllıklarının tehlikesi. Amerikan on yıllıkları hemen arkasından bir altmışlardan düştü Evren. Ve orada bize eleştiriler geldi. Hani dediniz dediniz ne oldu? İşte bak dün akşamki oldu Evren. yüzde iki bir gecede Amerikan on yıllıkları e, kar yazdı bir gecede. Yani ben sana şunu söyleyeyim. Sen kalkıp da Amerika'da bir yetmiş olan faize mi gidersin? yüzde iki bir gecede kazandıran, yoksa Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na güvenip mi gelirsin? İşte zaten yabancı da bunun için Türkiye'yi terk ediyor. Güven vermiyor. Bak bir şey daha var. Bugün yayınlandı. Yabancı borsadan Aralık ayında bir milyar dolarlık hisse sattı Evren. bir milyar dolarlık. Ha düşündüğün zaman bir milyar çok mu önemli? Evet Evren. Bizim gibi küçük bir borsa için bize çok büyük gelebilir. Ama bizim gibi küçük bir borsa için gerçekten çok önemli rakam. Ya daha önemlisi nedir? Garantide B B A diyor ki ben on iki iki yüzden Bütün hisseyi alacağım diyor Evren. Bakın buna rağmen o hisse senedine dahi eğer satış geliyorsa, yabancı satışı geliyorsa, o e, çağrıyı beklemiyorsa burada durup düşüneceğiz. Burada Türkiye'de bir sorun var Evren. Buradaki sorun nedir? Siyasi iradenin iktisat biliminin dışına çıkması, aklın dışına çıkması Evren. Bu sebeple önümüzdeki günler Türkiye için gerçekten zor olacak. Suudi Arabistan'dan, Katar'dan gelecek on on beş milyar swap'la bu iş çözülemeyecek Evren. Kesinlikle çözülemeyecek. Suudi Arabistan görüşü olabilir, sen katılıyor olabilirsin. Suudiler bu parayı Türkiye'ye nasıl sokacak Evren? Ya gayrimenkul alacak, ki yine öyle yatırım, ya Türkiye'de bir banka alacak ki öyle bir iddia var, dolaşıyor e, bir banka alacakları. Yani hazır bir şey alacak. Bunun bir faydası olmayacak ki. Türkiye'ye gelip bir fabrika kuracak mı? Burada binlerce işçi alacak mı? Burada binlerce dolar, milyonlarca dolarlık, milyarlarca dolarlık bir yatırım yapacak mı? Hayır. İşte A K P'nin bugüne kadar işlediği sorun o. Bugün Türk lirasının arkası boşsa, eğer Türk lirası bugün kağıttan bir kule gibi yıkılıyorsa en ufak bir şeyde, işte sorun budur. Seninle günlerdir söylediğimiz yapısal, yapısal, yapısal. Bak Evren, e, akşam Merkez Bankası ile ilgili bir kanun maddesi çıktı. Yani bazı şeylere e, haciz konulamaz, el konulamaz bilmem ne. Bununla ilgili iddialar var. Nedir? Türkiye swap olarak belirli bir para veren ülkelerin bunu istediği iddia ediliyor. Zaten onun dışında da aklıma bir şey gelmiyor. Senin aklına geliyor mu bilmiyorum. Yani biz niye bu duruma düştük? Neden elin Arabının, Katar'ının, Suudi'nin parası içi, parasına muhtaç bir hale geldik? Bunu son derece basit yollarla yapabilirdik. Bugün e, Merkez Bankası'nın faiz artışının şart olduğu söyleniyor. Evren, bırakalım faiz artışını. Eylül'de ne oldu ki biz bu piyasayı gereksiz yere bozduk? Bakın ev Eylül ayında eğer Merkez Bankası siyasi iradeye direnebilseydi bugün bu hale gelmezdik. Maalesef yani tarih o Merkez Bankası'nı da yazacak Evren. İşte bizim problemimiz bu. Önümüzdeki günlerde e, Türk lirası için, bırakalım Türkiye'yi, Türk lirası için çok kötü günler gelecek Evren. E, bunu günlerdir aslında biz söylüyoruz. İşte bu kötü günlerin en büyük sopasını biz Amerikan faizlerinden yiyeceğiz Evren.